İnsan ne kadar vicdansız olabilir? Benim halamların vicdansızlığı hakkında bahsedeceğim size bugün. Benim annem bundan on sene önce bel fıtığı rahatsızlığı geçirdi. Ama çok fena ayağa kalkamayan bir hastalıktı. Köyde yaşayanlar o zamanlar bilir ki köy işleri de çok ağır oluyor. Annemin de mağazası vardı. Yani annemle halamın mağazası vardı. Perde mağazası. Annem de hastalanınca o perde mağazayı bıraktı. Bütün işler halama kaldı. Neyse, en büyük halam var. Birinci halam. O da toptan mal veriyor. Bizi sattırıyordu. Yani annemle halamlara sattırıyordu. Dördüncü halam da onun yanında çalışıyordu. Üçüncü halam annemle ortaktı. Birinci, üçüncü ve dördüncü halam bir gün hasta ziyaretine geldiklerini söylediler. Ve geldiler ve o gün bizim evde ekmek de yoktu. Yani yapamadık. Önüne koyacağımız bir şey olmadığı için de çok konuşmayıp oturup gittiler. Elleri boş gelmesin diye poğaça getirmiş sağ olsunlar ama küflü poğaça getirmişler arkadaşlar. Akşam babam geldi ve biz babama söyledik bunu. Babam da çok sinirlendi. Bunlar annemle kavga etmeye gelmişler arkadaşlar. Annem hasta ve kaç aydır zaten çalışmıyor. Ama annem çalışmadığı sürecinde de mağazadan sanki annem çalışmış da para almış gibi göstermişler. Annemin hasta olduğunda inanmıyorlarmış. Kandırdığını düşünüyormuş. Annem geceleri kalkamıyordu. Babam kaldırıyordu. Babam zamanı geldi annemin hastalığına çok üzülüp ağlamıştı. Babam üç kız kardeşiyle de küstü ve konuşmadı. İlk kız kardeşi ölürken bile onunla bile hala küstü, kalbi kırık olduğu için konuşmadılar. Halam sonradan babamın arkasından ben kalbini çok kırmışım. Beni taşıyıp salona götürürken bile yüzüme bile bakmadı diye çok üzülmüşüm. Allah rahmet eylesin. İki halam şu anda öldü. Bu kadar.